Geliyor short. 2 var short.
Vuracaksın o şorta Emir, hadi.
Gösterme şunu. Ya yarrak gibi duruyor şortta ya.
B girirse siktim sizi. Ya Emir, amını götünü sikeyim senin ben oynayacağın oyunun ha.
Hello.
Kapatınca da vurama.
Engerek vuruşu kes, engerek engerek. Oo.
Bana gelmesin ya.
Emir geldi. Emir arkandaymış. Oğlum sana nasıl geldi?
Var bana mı sıkıyordun?
Lan sana sıkıyordum, Emir'e geldi.
Beyler 2-3 demeyelim, boş geçmeyelim.
Ben ban yedim.
Neci bana niye vuruyor?
Ay amını sikeyim, ban yedim.
Mal. Moron işte.
Ya Eray.
Yok Eray gel.
Hayır.
Destek zayıf, destek zayıf.
Bana atma ES'yi, bana atma. Hocam al.
Dur dur.